Lan şuna bak, göz alabildiğine var burada.
Evet.
Şaka gibi ya.
Gezelim diye geldik. Her taraf kaktüs meyvesi. Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar. Sevgiler, saygılar. Bakın şöyle.
Ya şöyle şu tarafları çek anne.
Emre göster.
Her taraf, her taraf arkadaşlar. Bak.
Evet.
Kaktüs bahçesi.
<laughs> Aynen. Kendiliğinden olmuş burada. Büyümüş, yetişmiş. Biz götürdük bahçeye ektik ama orada olmuyor. Bak burada oluyor. Bizimkilerde hiç yok meyve falan.
Ama bizimkinin yaprakları kocaman oldu Kevser. Gördün mü?
Bak. İnsanların mikropluğu da her yerde belli gördüğünüz gibi.
Çok mayhoş bir tadı var ya.
Doğayı batırmaya birebir. Şöyle yüzde hep var.
Ama bu tatta meyve suları falan çok var. Aynı bu tatta yapıyorlar meyve sularını. Çoğunu. O enerji içecekleri hep bu tat.
Demek ki bunlardan yapıyor.
Gerçekten öyle. Eray. Enerji içeceği tadı la. Vallahi.
Gel ye sen de.
Ben çıkartayım öyle.
Şöyle manzarayı da çekeyim.
Anne düşme, dikkat et. Aldım birkaç tane. Aldım aldım sana al. Sen niye gelmedin? Korktun mu lan? Eray.
Oh şöyle ne güzel havası var ya vallahi. Evde dura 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 insanın beyni sulanıyor.
Ama Kevser bu havayı da buraya gelmeden de ileride alamıyorsun o havayı.
Heh.
Bak buraya yaklaşınca alıyorsun değil mi?
Aynen. Şuna bakın arkadaşlar, kıpkırmızı ya. Böyle bir güzellik. Şuna bir bakın, Allah'ın işi, hikmeti. Şunlar da gazayağı, bakın gazayağı da dolu buralarda. Şunlar da Arap saçı. Yenilen otlar. Şuradan da bir yuvarlansak aşağıya hoca selamımızı verir akşamına. Hayale sela diyerek o kadar bayır bir yer. Kaktüs dikenleri de yok şimdi.
Yok. Geçen çoktu.
Hiç.
O da her tarafımız tiken olmuştu değil mi?
Hmm. Hmm. <laughs> İtfaiye çağırdı.
Balıklar yer.
Allah, Hacer bir daha balık yememiş. <laughs> Neşeyi görünce bir daha balık yememiş.
Anne.
He?
Bu hususi yenecek bir meyve değil ya.
Şifa niyetine yiyorlar işte.
Neye şifası varmış bunun?
Bilmiyorum.
Elbet bir şeye faydası vardır herhalde.
Yani durup dururken olmamış ya. Şifa için insanlar neler yiyor. <laughs> Şu gazayağının güzelliğine bir bak. Şuna bak. Yo değil gazayağı herhalde be. Kokusu başka. Gazayağı zannettim ama. Yiyeceğiniz mi, toplayayım mı bir poşet?
Hep bir kilo topla annem, yeriz hep.
<laughs>
Yok ben beğenmedim ya.
Ben yerim.